Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Musab. Bugün arkadaşlar sizlere Scratch'te sayı tahmin projesi nasıl yapılır bunu göstereceğim. Öncelikle Scratch'i açtıktan sonra kukla bir yani kedimizi sağ tıklayıp sil yapıyoruz. Yeni kukla oluşturdan insanlara geliyoruz ve buradan D'yi seçiyoruz. Kostümleri bizim yapacağımız programa göre çok uyumlu. Bunun üstüne çift tıklıyoruz. Ve şöyle geldi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz buna bir şey yaptıracağız. Şimdi bir sayı tutacak bu. Bilgisayar bir sayı tutacak. Yani D sayı tutacak doğrusu. Biz de ona yanıt vereceğiz. Diyecek mesela onunla sayıdan küçük tuttuysak küçük tuttum, büyük tuttuysak büyük tuttum, eşit tuttuysak da tebrikler sayıyı buldun vesaire yapacağız. Yani öyle olacak. Şimdi olaylar kısmına gelip tıklanınca alıyoruz. Arkadaşlar şimdi bir tane veri kısmına gelip bir değişken oluşturacağız. Bu değişkenin adı da tutulan sayı olsun. Tutulan sayı olarak ayarladım arkadaşlar. Şimdi tamam diyorum. Tutulan sayı dedim. Bakın tutulan sayı 0 olsunlar. Bunu aldım. Şimdi biz sayı tutturacaktık. Şu an tutmuyor. O kodu sizlere gösteriyorum. İşlemler kısmına gelip 1 ile 10 arasında bir sayı tut. Bunu da tutulan sayının 0 yerine böyle yaptık. Yani koyduk. Şimdi arkadaşlar bir de kılık geçmesini isteyeceğiz buradan. D'nin kılıklarına geliyoruz. A var, B var ve C var. Şimdi D kılığını siliyoruz. E kılığını da siliyoruz ve B'yi de siliyoruz. A ve C kalıyor gördüğünüz gibi. Şimdi dizelere geliyoruz. Şu görünüm sekmesine geliyoruz şuradan. Ve buradan arkadaşlar D, E, E, C kılığına geç. Yani D bu. Eğer sizde A kılığı varsa C seçin bunu. Böyle yapın. Bunu en üste koyalım. Şöyle. Şimdi kontrol kısmına geliyoruz. Şimdi bu olana kadar bekleyip buraya koyuyorum arkadaşlar. Şimdi işlemler kısmına gelip şuradan küçüktürü pardon eşittir'i alıyorum arkadaşlar. Buradan ilk önce eşittir'i alacağız. Şu eşittir'i aldım, tamam mı? Eşittir'i aldıktan sonra şu veri kısmına gelip tutulan sayıyı şuraya koydum. Şu başa. Algılamaya geldim. Şurada bir yanıt diye bir değişken oluşturdum. Kendisi biz oluşturmadık ama o oluşturdu. Şunun yanındaki kutuya tıklıyorum ve yanıtı da alıp şuraya sürüklüyorum arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi Onu da yaptıktan sonra bize bir soru sorduracağız. Şu algılamadan gene "What is your name" diye sor ve bekle. Bunu aldık. Bunun içine kendi adınızı yazın ve deyin sayımı tahmin eder misin lütfen deyin. Benim adım Musab olduğu için diyeceğim Musab'cığım tuttuğum sayıyı tahmin eder misin diyeyim ya da ne yapabilir, sayımı tahmin eder misin yapalım. Tahmin. Şöyle büyük yapmayalım. Sayıyı da şuradan şöyle yapalım. Tahmin eder misin dedim ve soru işaretini de yapıştırıyorum. Yani koyuyorum arkadaşlar. Şimdi böyle yaptıktan sonra bunu da şunun içine koyuyoruz. Bunu da yaptık. Bizim bir koşula ihtiyacımız var. Kontrol sekmesinden eğer ise'yi alıyoruz ve bunun içine koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi bu eğer ise'ye algılamadan bir yanıt alacağız. Bir tane de veriden tutulan sayı alıyoruz. Ve şimdi arkadaşlar işlemler kısmına geliyoruz ve şu küçük türü alıyoruz. Şu eğer ise'yi de küçüktür koyuyoruz. Şu başına şu yanıtı, diğer tarafına da tutulan sayıyı koyuyoruz. Şimdi bir tane daha şey yapacağız. Şimdi şu görünüm sekmesine gelip hello de 2 saniye var. Bunu hello demeyecek de diyecek ki Musab'cığım ne olabilir? Mesela biraz daha büyük sayı söyler misin yapalım. Biraz daha büyük. Çünkü neden böyle yapıyorum? Kafamın estiğine göre yapamam. Dedik burada küçük olacak bu sayı. Küçükse dedik. Küçükse büyük söylemesini söyleyeceğiz. Biraz daha kolaylaştıralım. Biraz daha büyük sayı söyler misin dedim ve soru işaretini de koydum. Şimdi bunu da alıp şunun içine koyuyorum. Şimdi eğeri buradan çıkarıp kopyasını çıkartıyorum. Şuraya koydum. Eğeri tekrar koyuyorum ve bunu da koyuyorum. Ama tabii ki de burada birkaç bir değişiklik yapacağız. Şu küçük tür var ya, bunun üstüne sağ tıklayıp bunu büyük tür olarak değiştiriyoruz. Ve burada da diyeceğiz ki büyük sayı demeyeceğiz. Burada büyüğü silip şuradan küçük diyeceğiz. Diyecek ki Musab'cığım biraz daha küçük sayı söyler misin? Siz teker teker daha yazabilirsiniz. Şunu hemen bir oyunumuzu durduralım. Tutulan sayıyı da en sonunda gizleyeceğiz arkadaşlar. Sonra <clears throat> Bizim bir de tebrikler sayıyı bildim demesi gerekiyor. Ondan önce bir şey fark ettim sanki. Şu şeyi biz kılığı geçi sona koyarsak daha mantıklı bir şekilde daha güzel olur. Bunu ben yanlış koydum. Bu D, C kılığına geç değil de D, A kılığına geç yapıyoruz görünümden ve bununla tıklanınca şuraya koyuyoruz. Tamam mı? Bu da burada kaldı. Şimdi gene hello de 2 saniye diyoruz. Bu hello yerine tebrikler sayıyı bildin diyeceğiz. <coughs> Pardon. Tebrikler sayımı ya da sayıyı olsun, daha mantıklı olur. Şöyle sayıyı şöyle bildin. Bunu büyük yazıyorum, bildin. Size demiştim küçük yazın diye ama bunu büyük yazdım yani. Dikkatinizi çekerim. Bu kadar arkadaşlar. Programımız bitti. Tek bir şey daha kaldı. Veri kısmına gelip tutulan sayıyı göstermeyi kapatıyoruz. Ve son aşamamızı yapıyoruz. Şu 10 arasında bir sayı seç var ya. Ben hem video uzatmamak için hem de oyunumuz daha kolay olsun diye şu 10 yerine bunu 5 yapıyorum. Şimdi bir tam ekranımı yapıyorum şurada. Şimdi başlattım. Diyor ki Musab'cığım sayımı tahmin eder misin diyor. Şimdi ne olabilir? 4 olabilir. Bakalım 4 mü? Biraz daha küçük sayı söyler misin diyor. Ne olsun o zaman? 3 yapalım. Biraz daha küçük diyor. Hadi. 1 mi? Ha, tebrikler sayıyı bildin dedi ve gülümseme işareti oldu. Çünkü neden? Biz burada C kılığına geç dedik. Ve ne dedi? Tebrikler sayıyı bildin dedi. Bakın bir daha yapalım. Şunu bir açayım ben. 1 tutmuş. 1. Enter. Bir daha yapalım. 4 tutmuş. 4 dedim. Enter. Bakın tebrikler sayıyı bildin. Oyunumuzu son bir kez daha oynayalım. Siz de daha iyi öğrenin. Bakın Musab'cığım sayımı tahmin eder misin? Şunu bir kapatmayı unutmuşum. Kapat. Tam ekran yap. Ve son bir kez oynuyorum. Musab'cığım sayımı tahmin eder misin dedi. Ben de 3 dedim bakalım. Doğru mu? Oo, tek de bulduk. Tebrikler sayıyı bildin dedi. Evet, programımız bu kadar arkadaşlar. Oldukça güzel ve açık bir şekilde konuşmaya çalıştım. Programımız gayet kolay ve gayet az kodu var. Siz de istediğiniz programı kendiniz böyle yapabilirsiniz. Videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atabilirsiniz ve Scratch videoları için kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.